Evet arkadaşlar, bugün yan bugün e, Brawl Stars'ın bir hilesiyle kutu açılışı yapacağız. Yanımda Yakın var. Onun da biliyorsunuz hesabı var.
Evet arkadaşlar.
Yaver oyunda. Ama nasıl bir isim lan? <laughs> Senin ismin ne?
Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Ya etmeyin. Etmeyin. <laughs> Abone olmayın. Evet. Şimdi hemen başlayalım. Uzatmayalım. Nerede lan bu? Heh. Evet, bu da aşağıda biliyorsunuz ki gördüğünüz.
Yüzünü göstersene mi?
Buraya şey
Evet arkadaşlar.
tamam. Bu da bütün oyunlar üç e, dur.
Arkadaşlar bu arada ay, ay Selim bir durun. Arkadaşlar bu arada benim adım Yarkın, e, Yarber oyununda kanalından tanırsınız beni.
Evet, hemen başlayalım kutu açılışına.
Sıra sıra açalım nasıl?
Önce ben
Ya herkes bir tane açsın.
önce bu büyük kutudan başlayalım.
Tamam hadi.
Büyük kutudan daha çok şeyler geliyor.
Herkes bir tane. Tamam, sıra bende.
Oğlum dur lan. Bir şey çıkmadı.
Arkadaşlar bir şey çıkmıyor.
Umarım o şey çıkar.
Çıkmadı.
İçecek içiyor hemen hızlanıyor ya.
Ha, o Max mi?
Hep onu istedim, evet. Max çıkmadı. Arkadaşlar inşallah Max gelir.
Şöyle o. O.
Arkadaşlar yes! Hep bunu oynamak istedim arkadaşlar. Oha! Bir dakika. Bir dakika oldu. Hemen bir tane karakterimiz çıktı. Bir tane kaldı, onu da açalım.
Hayır.
Kutu çıktı. Bakın bu savaş kutusundan iki çıkarsa karakter geliyor bazen.
Ortaya koy. Böyle ortaya koy. Eline koyma. İki yazar.
Bazen. Oh! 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 Oğlum daha bir dakika olmadı.
Çıktı arkadaşlar.
Oğlum ne lan böyle? Başlayalım.
İşte arkadaşlar.
İki saat daha olmadı. Daha bir dakika olmadı.
Bir saniye.
Of, çok çok iyi. Aşırı iyi. Hemen başlayalım tekrar. Bak yüzdü.
Arkadaşlar çıktı.
Yüze bir tıkladım hemen çıktı be.
Sıra bende.
Yüz seni seviyorum.
Arkadaşlar ben bu çıkarttım.
Sen mi çıkardın?
Evet ben çıkarttım.
<laughs> Ben onu bile hatırlamıyorum. Heyecandan.
Çabuk.
En güçlülerini çıkarttım. Hadi ben.
Eğer bu videoya bin like gelirse a, e, Yarkın'la birlikte Brawl Stars, yani bu şey değil.
Kutu açılımı yapalım.
Hayır hayır. Şey. Bu hilesiz olan Brawl Stars'ı ikimiz oynayacağız.
Evet.
Ama bin abone gelsin. Bir abone. Bin. Bir diyecektim. <laughs> Bir tane değil. Bin. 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 Bin.
Arkadaşlar benim YouTube kanalımda Yarber Oyun'da zaten tanıyorsunuz. Şey yüzümü yüzümü gösteremiyordum. Şimdi ilk defa benim yüzümü gördünüz arkadaşlar.
Onu dedim ki sana. Onu kullanma. Ee, şey.
Sen kullanırım sonra.
Cidden çok iyi.
Evet.
Oh! Oha! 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 Sen de bu kadar tıklıyordu oğlum.
Hayır ben ben benimki daha iyi.
Hayır oğlum, sen tıklıyorduk tıklıyorduk. Yüz tane tıkladığımızda sonra çıkıyordu. Hemen üç tane karakterimiz geldi.
Evet arkadaşlar.
Gelmedi. <laughs>
Asıl sen ne dersin?
Oğlum ne bileyim lan.
O güçlü değil o kadar.
Sen diyordun güçlü güçlü güçlü. Bu güçlü değil. Tövbe tövbe. Arkadaşlar bakın, bu oyunu siz de yükleyin, tabii yükleyemezsiniz. Google'dan yükleniyor. Bakın bunu aldım ya, bütün değiş, mesela bunun bir de şey başka e, kıyafet kostümleri var ya, onlar ücretsiz. Ücretsiz böyle tıklayıp hepsini alabiliyorsunuz buradan.
Evet arkadaşlar bir de karakter açılmadığı sürece bile kostümler var.
Onu size gösteririz başka videoda.
Videonun sonunda gösterelim.
Tamam.
Sıra bende.
Tamam.
Hadi.
Dört tane oldu. Dört tane karakterimiz oldu. Aç.
Evet.
Aynen.
Hadi.
Oha!
Çok güzel.
Oha!
Arkadaşlar çok şanslıyız.
Be altıncı karakterimiz.
Evet.
Oha! Yemin ediyorum oha! Yedi! Yedi!
Yedinci karakter.
Çok iyiyiz. Oğlum senin şanslısın lan biraz. Tabii ki. Al.
Benim elimde olsun.
Oğlum video, videonun sahibi benim. Oo, iki tane ne yaşıyor?
Hayır, iki tanesi. Daha çok.
Oğlum neyin kafasını geçiyorsun Allah aşkına?
Sinir oluyor.
Şimdi bir tane
Arkadaşlar bu arada benim de yirmi dokuz abonem var.
olmayın abone.
Arkadaşlar bence bunu olmayın, on bir abonesi var.
Evet.
Arkadaşlar
Seni çıkartırım. Oo. Baksana. Lan bir tane çıkmadı sen. Evet.
ne çıktı?
Hiçbir şey çıkmadı lan.
Artık biliyorum.
Açılmadan şuradan şuraya gitmeyeceğim. İnternet gel. İnterneti getir. İnterneti getireceğim buraya. Yani.
Gel.
Ya bir ya. Dur lan.
Ben açayım.
Doğru.
Ben aç.
Dur lan sen şanslı değilsin.
Sıra bendeydi.
Ay sıra bende değil ne sende?
Hayır ya açtın ya.
Gelin mega kutu açalım. Şimdi çekin.
Nasıl açıyor?
Şuradan mega kutuyu. Bakın elmasımızı görüyor musunuz?
Evet arkadaşlar.
Ücretsiz geliyor mu?
Tam ama arkadaşlar tam burada bakın.
Evet.
Tam burada.
Hemen seçtim ben. Nasıl?
Dur ya. Çıkmıyor.
Ulan kaçta çıkıyor?
Ben bilmiyorum ya.
on altı. Yok çıkmıyor.
Bir şey diyeceğim. Benim bir taktiğim var. Söyleyeyim mi?
Hani
Söyle.
karakter çıkartma taktiği.
Ha.
Bak buna bak arkadaşlar görmedim lütfen.
Çıkmıyor. Bak şimdi.
Ee, buraya karakter seçme yerine gidip illahi birisi yedi seviye olması lazım.
Ignite this! Muy caliente! Burn the
Seviye yapmamız.
beş seviye diyor.
Ama yedi seviye yapmamız lazım.
I'm so sorry.
Bak.
My bad. My bad.
yedi seviye yapmamız lazım arkadaşlar.
I'm so sorry.
Siz de deneyebilirsiniz.
Reincarnate.
Ben denedim, çıktı.
Yeah! Bye bye.
Şey
Hadi çıkar bakalım. Hadi. Hadi.
yedi ya yedi olsun da.
Oğlum dur ben şey açalım. Bunun başka ne türü var? Oha. Uf. Altın. Suymuş yani. Bu, bu ayı değil ki. Ay, köpek değil ki. Neyse ha göster.
Arkadaşlar biz şey oyundan çıkıp geliyoruz.
Ne? Evet arkadaşlar geldik.
Arkadaşlar geldik.
<laughs> İkimiz birden. Oğlum, aa dur bakın bunlar da ücretsiz. Aa, niye bunu yapamıyor?
Aa, arkadaşlar bugün ben şey e, kendime video attım YouTube'a.
Oğlum bunları niye açamıyor?
Çünkü onlar açılmış.
E ben açmadım.
Öyle.
Yok.
Nasıl olsa hileli.
Evet. Ya ben bunu çok sevdim.
Evet bu çok iyi.
Bunun başka türü yok mu?
Yok.
Sadece bu var şu an. Şimdi açmaya devam. Hep Arkanın yüzümüzü gö göstersene.
Arkadaşlar tuvalet tuvalet.
<laughs>
Anasını sattım.
Evet, of. Ya çok seviyorum ben bunu.
Oha! Lan ne oluyor sana?
<laughs> Telefon özel.
Arkadaşlar ben yeni
Ha, okey. Neyse. Sadece çıkmadı. Ha, M, tutar. Ha, M yazmış, M. Sadece M. M harfi.
Bu çıktı. Tamam.
Evet, dur o değil.
Ne?
Bunun daha kalitelisi var. Dur. Mobizen. Arkadaşlar bir dakika video durduruyorum. Evet arkadaşlar.
Çıkmadı.
Herkes bunu şey diyor. Çok iyi. Diyorlar.
Hadi lan.
Yüklenme. Dur ama. Sadece onu biliyorum. Mesela
Şöyle.
Hoş geldiniz.
Sana da mı? Ne diyor? Ücretsiz demem lazım.
Bak. Video başlat. Bak. Hayır bak. Bunu atacağım zaman bak. Bunu alacağım. Video çek çektiğinde bunu atamazsın. Gördün mü? Buradan onu at. Aa bak gitti. Gördün mü? Oraya tıkladığında hemen oluyor. Şimdi başlat. Başlayayım. İstersen video çekebilirsin.
Tamam oldu. Şimdi ne yapacağım?
Sen ne yaptın?
Burada bir tane bir şey var.
Ha, o.
Hem merhaba desene, video başladı.
Ya bir şey olmaz, çekmeyeceğim.
Oğlum çek lan. Durmadı farkında. Dur çeksene çek. Evet arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Bakın. Şu an ikimiz canlı bir video çekiyoruz. Evet. Merhaba. Dur. Oğlum niye <laughs> beni göstermiyorsun? Şu an ben de burada video çekiyorum. Bakın. Şu an bir video çekiyor.
Kapattım.
Neyse bak.
Videoyu kapatmak istediğimde şuradan
İşte. Silmek istiyorsan silmeye başla.
şey.
Eğer silmek istemiyorsan kapatabilirsin. İzlemek istiyorsan izlemeye yazıyor. Bak kapatın yanında şu tarafta.
Peki yine aynı mı şey olacak?
Ne?
Yine yine aynı mı yerden yükleyeceğiz? E, YouTube'a.
Hı hı, bak buradan.
Ha, tamam biliyorum. Sonra, sonra beraber video çekelim benim kanalımda.
Çıktı buradan.
Arkadaşlar sonra beraber benim YouTube kanalımda video çekeceğiz.
Ya yeter ya. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ee, sen bir şey gösterecektin. Nasıl? Neyse onu onun onun kanal oğlum onun
Karakter çıkartma Belki yapın. Evet arkadaşlar benim kanalımda
şimdi videoyu kapatıyorum ben.
benim kanalımda görüşürüz arkadaşlar.
Onun kanal onun kanalına gireceğiz hemen. Hadi bay bay.